Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Aslan burçlarını ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşları 8 ile 14 Şubat 2021 haftasında neler bekliyor hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz. Ve kartlarımı çekip başlıyorum sevgili Aslan burçları. Şimdi sevgili Aslan burçları, bu hafta gerçekten şimdi aşk hayatınıza baktığım zaman çıkan kart yıkım. Şimdi dikkatimi çekiyor çünkü bu kart da aslında evet sizin bu hafta yeni bir takım kişiler hayatınıza girebilir. Yeni bir teklif alabilirsiniz. Güzel bir takım olaylar olacak sizin aşk hayatınızda bu hafta sevgili Aslan burçları. Duygusal hayatınızda cidden bu müjdeli haberi, aynı zamanda cidden yani sürprizleri, mucizeleri gösteren bir karttır. Çok güzel bir şeyler olacak aşk hayatınızda. Çünkü burada çıkan bir de Kupa Kralı var. Bu da bize karşı taraftan birinin bize güzel bir takım hamlesi olacağı, güzel bir şeyler yapacağını gösteriyor. Aynı zamanda bu hafta yoldan gelen olur, gitmeniz olur, bir yol mevzuları da ortaya gelecek. Bunu da bize söyler. Şimdi baktığım zaman aşk hayatınızdaysa şu an burada çıkan kartlar bir yıkımı gösteriyor. Yani siz belli bir şeyleri bitirmişsiniz sevgili Aslan burçları. Bu bir ilişkiniz olur, evliliğiniz olur, bir takım şeyler bitmiş, yeni bir başlangıç yapmışsınız. Çünkü çark, kader çarkı dönmeye başlamış, bir takım gelişmeler oluşmaya başlamış artık. Bir şeyler başlamış ve bunun sonucunda da güzel bir sosyalleşme, haberleşme, bir araya gelme, karşı cinsle güzel bir takım mevzular ortaya gelecek, birliktelik olacak, güzel paylaşımlar olacak daha doğrusu. Sevgili Aslan burçları ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşlar. Peki ilişkisi olmayan arkadaşlar için gerçekten sizler de şöyle bir şeyleri bitirmişseniz gerçekten bu hafta hayatınızda yeni bir takım başlangıçlar olabilir. Eğer hayatınızda bitirmediğiniz bir şeyler varsa, bir ilişkiniz varsa bu hafta Sadece şöyle bir hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz ya da bir şok haber alabilirsiniz sevgili Aslan Burçları. Ama bu çok kısa vadeli bir şey olacak. Çünkü hemen toparlaması geliyor, hemen düzelmesi geliyor. Ve ilişkisi olan olmayan arkadaşlar, sizi genel olarak şunu söyleyeyim, bu bitiş hakkınıza hayırlı olmuş olan bir bitiştir ya da olacak. Çünkü devamında kader çarkı çok daha güzelinin, iyisinin gelmesi için ortamın oluştuğunu gösterir ve güzel şeylerin temelinin atıldığını, haberiniz olsun olmasın bir takım gelişmeler başlamış artık. İş hayatınıza baktığım zamansa sevgili Aslan Burçları, bu hafta kafanız bayağı bir karışık olacak, yoğun bir hafta sizi bekliyor olacak. Çünkü rekabetin, mücadelenin olduğu bir hafta olacak. Temponuz yoğun olacak ama kafa karışıklığı da var. Bu kısa sürelik olacak. Çünkü sonrasında kendinizi toparlayıp doğru adımları atmaya başlayıp kararlara varacaksınız sevgili Aslan Burçları. Bu kafa karışıklığı çabuk geçecek. Ama yoğun tempolu bir hafta olacak iş açısından. Peki sağlık olarak maneviyatınızın yüksek olacağı, dualarla geçireceğiniz aslında bir hafta olacak. Eskiye de dayalı olarak bir takım, şöyle söyleyeyim, sağlığınızda daha çok eskiye dayanarak düşünceler, nostalji takılma gibi ama nasıl eskiyi yad ederek aslında özlediğiniz bir takım şeyler var ve bunları kafaya taktığınız için takacaksınız sevgili Aslan Burçları ve bunları kafaya bu hafta takma olasılığınız yüksek. Buna bağlı olarak uykusuzluk söz konusu olacak çünkü. Ve bunu yapmayın sevgili Aslan Burçları, geçmişi bırakın, geçmişte kalsın. Tamamıyla şu an geleceğe odaklanın. O kadar güzel kartlar çıktı ki zaten. Şu kart kendi başına yeter zaten. En güzel kartlardan biridir. Mucize kartıdır. Şansın kapınızı çalacağını gösteren, fırsatın çıkacağını, sizin mutlu olacağını, sizi mutlu edecek gelişmelerin oluşacağını gösteren bir karttır. Onun için hiç geçmişe takılıp kendinizi üzüp uykularınızı kaçırmayın sevgili Aslan Burçları. Bunun dışında da hiçbir sağlık sıkıntısı yok. Yani şu an kartların söylediği bir şey yok sevgili Aslan Burçları ve yükselen burcunuzu da lütfen izlemeyi ihmal etmeyin ve haftaya sizi neler bekliyor onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.